Size merhaba arkadaşlar. Bugün bütün oyunları oynayacağız.
Bir sürü oyun oynayacağız. İlk oyunumuza hazır mısınız?
Evet.
Buraya bir sürü oyuncaklarımızı getirdik arkadaşlar, rengarenk. İlk oyunu söylüyorum o zaman.
Söyle.
Renkleri eşleştirme. Emir, hangi rengi eşleştirmek istiyorsun?
Ben. Ben mavi, ben mavi.
Turuncu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, Miraç sen?
Ben de mavi.
Maviyi. Tamam, hadi bakalım Emir kırmızıyı eşleştir o zaman. Başlıyoruz.
Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Şunu.
Evet, başla bakalım. Evet, o kırmızı.
Abi al.
<laughs> Abine de mi yardım ediyorsun? O turuncu, o olmaz. Hayır, dıt, yanlış.
Bak ben
Evet, bak abim bir sürü yapmış.
böyle bir sürü. Aha bir tane buldum. İşte kırmızı.
Evet, bir tane daha var burada.
Aha mavi. Oho ben bir sürü elle, elleştirdim. Başka başka yok mu? Bana bana yok mu?
Mavi. Bence bu da mavi. Bu mavi arkadaşlar. Büyük çoğunluğu mavi. Evet, bitti mi eşleştirmeniz?
Ha bitti.
Evet, önce dur bakalım. Emir'inkine bakalım. Emir, bu ne?
Evet.
Ördek ne diyor?
Evet.
Ne diyor ördek?
Bak bak. Bak.
Bak bak diyor. <laughs> Bu ne?
Harika kanat.
Uçak. Uçak nasıl ses çıkarıyor?
Huyu.
Emir yapsın ama. Hadi yap Emir. Nasıl ses çıkarıyor uçak?
Huyu.
Fiu diyor. Evet. Bu ne?
Kalem.
Bununla biz boyama yapıyoruz.
Ben o kursta mesela yapabiliyorum.
Evet. Bu ne?
İtalya.
İtfaiye nasıl ses çıkarıyor?
Viyu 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 viyu.
Nasıl çıkarıyormuş?
Viyu viyu.
<laughs> Evet. Bu ne?
Evet. Bunları öyle alıyoruz.
Evet, öyle vurduğumuz çivi. Bu ne?
Evet.
Yıldız. <laughs> Bu ne?
Yapboz. Yapboz.
Evet. Şimdi Miraç'a geçtik. Miraç, bu ne?
Neydi? Mavi şey olan su tabancamız.
Baloncuk tabancamız. Bu ne?
Hmm, bebek.
Bebek. Bu?
Hmm, bu neydi?
Buz kalıbı.
Buz kalıbı.
Bu?
Yapboz.
Bu?
Oynama, oyna, oynama, balina.
Balina. Balina nasıl ses çıkarıyor biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazar mısınız? Peki bu?
Balina.
Yunus balığı. Evet. Bu ne?
Benzemiyor. Top.
Mavi küçük bir top. Son olarak da çivimiz ve mavi kalemimiz. Evet, hazırsanız ikinci rengimizi söylüyorum. Hadi hepsini atın tekrar içine. At at, doldur doldur doldur.
Ben
Hadi bakalım Emir. Aferin, aferin anneciğim. Evet, şimdi Emir. Sen yeşil renkleri, Miraç sen de sarı renkleri. Haydi bakalım. Aferin size.
Ne buldum?
Burada bir tane kalmış sanki Miraç. <laughs> Evet Emir. Bence bu kalmış gibi anneciğim. <laughs>
Başka yok mu? Aa.
Aha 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 aha. Kaldı.
Keçi.
Evet, o da yeşil. Bu da yeşil. Sarı yok başka. Evet bakalım Emir neler topladın? Hadi göster bize. Bu ne?
Baya.
Bayrak. Oo. <laughs> Bu?
Ben kendim ben kendime söylüyorum.
Oyun baba.
Ben ben.
Evet, oyun hamuru kapağı.
Anne ben kendime sayıyorum. Kendime göre.
Dur bakalım.
Apple.
Yap boz.
Sandalye.
Bu?
Ne olur?
Dinara.
Büyük dinozor. Bu?
Ördek.
Arkadaşlar siz de kendinize böyle oyun yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli oluyor. Bu ne?
Balık.
Balık nasıl ses çıkarıyor?
Blup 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 blup.
Nasıl yapıyor?
Blup blup blup.
Bak balık böyle yapıyor. Dudağıyla. <laughs> Bu ne?
Dönen.
Yuvarlak. Ay burada bebek dinozor var Emir.
Aa, o şey, aa şu, şunun o.
Evet, bunun yavrusu sanki bu. Bunu böyle üst üste koyalım mı arkadaşlar?
<laughs>
Annesinin sırtına binmiş. Ama durmuyor, düşüyor. Bir de son olarak da bu ne?
Kalem.
Hangi renk bu?
Yeşil. Yeşil.
Evet, sıra Miraç'ta. Miraç bu ne?
Hmm. Yıldız.
Deniz yıldızı.
Deniz yıldızı.
Bu?
Yapboz.
Bu?
Tavşan.
Tavşan nasıl ses çıkarır?
Hadi. Hadi.
<laughs> Peki bu?
Fare.
Fare. Fare nasıl ses çıkarıyor? Bik bik.
Bi bi. Anne videoda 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 fare bulmuşlar.
Evet, bu ne?
Sandalye.
Düştü bu. Çivi.
Çivi.
Bu da hangi şekil bu?
D şey.
Kare.
Kare.
Ve kalemimiz.
Aa yanlış.
Evet, yalnız. Son bir rengimiz kaldı. Hadi onu da ikiniz birden yapın. Son rengimiz turuncu kaldı arkadaşlar. Hadi bunu da ikiniz birden seçin. Turuncuları.
<laughs>
Yavaş kardeşin de seçsin.
Şu.
Aa, buldum bir tanesini. Turuncu kalem buldum.
Buldun mu?
Ben.
Sanırım sanki turuncu renkler azmış ya. Başka da var mı?
Aa,
Aa, varmış. Bir tane daha var.
ben ben.
Tamam. Emir anlat bakalım ne buldun?
Çocukları.
Turuncu renkleri buldu. Bu ne?
Pip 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 pip. Dinozor, büyük dinozor.
Wow. <laughs> Peki bu?
Wow.
Bu ne?
Yengeç.
Yengeç.
Wow.
Oo, o da beni mi yiyecek? <laughs>
Evet. Wow, nam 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 nam.
Yapbozumuz ve bayrağımız var.
Nam.
Nyam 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 nyam. <laughs>
Nam nam.
Çok güzel bir video oldu ya. Değil mi?
Diğerine mi geçtik?
Evet, birazdan diğerini de çekeriz.
Gazama. Gazama.
Tamam. Aşağıdan beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Gazama, gazama, gazama.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.